Merhaba arkadaşlar. Otuş'ta beraberiz, yanımda Oğuzhan, Burak, Ayberk var.
Ben videoyu zaten ben
Olsan.
Ozan kendisi zaten Ozan. Ozan kendisi ya.
Oğuzhan kim lan? Oğuzhan ben değilim.
Lan ortalık karıştı.
Ay.
Ve maç başladı.
Siyah da arkana baksana.
Hile yok.
Yok da.
Ayberk arkana bak. Ayberk, ar arkana. Geber.
Ya ya?
Oğlum.
Hadi be.
Böyle adamı öldürürüm.
Yani
Sen arkana bak. Sen
Geber palyaço.
bir
arkana bak.
Lan ne yapıyorsun lan ben seni?
Suda dolanmayın bence.
Ya siz
Ok atma, ok atma.
Oha hile mi var lan?
Dedik ki oturalım sen ne yapıyorsun? Oturalım sen.
Lan hilesin lan sen.
Hemen.
Emin misin lan?
Evet.
Evet, evet dedi. Dedim manyak.
Kavga yok beyler.
T V ver lan, Selamlayıp ver.
Niye takıldı? Eğer
Hile yok beyler. Ben de ben pro oyunum yani.
evet dedim. Evet dedim.
bende hile var ama ben adam tek görebiliyorum.
Emin misin dedim. O da ki
Burak arkana bak.
Anam.
güldü. Ben ki ben mi olur? Arkadaşlarımla takılmama izin vermem ben dedim.
Özür dilerim arkadaşlar. Donma oluyor.
Dedi ki yok eğlenince takılmam
Burak.
Sen
dedi. Güldü.
Ölmedin mi lan?
neredesiniz?
Dedim arkadaşlarına istersen eve almam
Aha King Fox.
Gelme lan sen bana.
dedim. O soğukta tamam mı dedi.
Oğlum bana ok vermiyor ya.
Dedim ceza dedi. Dedi ki ben de küserim eve gelmem dedi.
Ölüyorum, bana ok vermiyor.
Güldü. Dedim ben de gelmeyi bekliyorum zaten gelirsin sen dedim.
Uş.
Güldü.
Ayberk sen onu al, ben de bunu. Aha King Fox.
Ben
Neredesin kanka?
King Fox geber.
ben seni yerde ararım dedim.
Ya benim de ya benimki.
Dedi ki veririm şiddetli bir
İnternette
Za.
Ben ki kocam o zaman vur dedi.
Lan Ayberk. Görüyor musun?
Dedim.
Lan niye?
aldım adam.
Yanına
Bir tane daha okum var. Geberirsin şimdi görürsün. Oha iki bak oha.
ben dedim ki o dedi ağlarım dedim.
Ya of!
Sen ağlama, sen ağlama dayanamam ağlama
Oç ya.
Lan
La sistem
diyor.
sniper'ım yok, delirim ha.
yok.
Ben dedim dayanamaz mısın gerçekten? Dayanamaz
Burak önüne bak lan, öyle rastgele yürüme.
Oha.
Ah be vuramadım.
dedim. Dedim. En uzun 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 dedi.
Ah be öldüm lan.
Hmm.
Seni dedim. Ama çok sinirli değilim şu an dedim.
Siyah don.
Burak geber.
Ben diyor çok korkuyor. Ben çocuğu nasıl korkuturum?
Böyle de.
Aa vurdum.
Bir şey, e, o şey belki zaten çok mu seviyorsun?
Ya bana ok vermiyor. Ölüyorum. Adam öldürüyorum, ok vermiyor.
Ayberk geber.
Anan.
O
Ananın amı. Ananın amı.
Ne?
Hop hop küfür yok hop.
Ananın amı.
Demeli.
Aynen ya.
İkisini de öldürdüm ve Burak'ı da öldürüyorum.
sözlerine
No.
Ben sonuncuyum sıfır adamla.
Hadi be.
Benim sana bir şey söyleyeyim.
Ay.
Kardeşten çıkarmak istemiyorum.
Ay.
Tamam söyle. Fatih ben yanıyordu.
Ah be öldük.
O beni seviyor işte bizim de
Lan atamadım oku.
Aa,
King Fox geber. Burak veya King Fox hangisi? İkisi de savaşıyor.
Gelmez ki. Al aldım onu.
sen dedim. Hayır.
Upstale.
Ayberk dal, bir canı var onun.
Upstale. Ah be.
Diye söyledim.
Aha gördüm seni King Fox.
Ya benim
Ona de ki mesaj ver.
ben
Oha ya. Ne biçim koyuyor ya iki yüz C.
Tabii oğlum ne sandın?
Hile oğlum o hile.
Zaten sınıfta hep o
Tabii ki değil.
Geber. Ta King Fox.
Oha King Fox Osman bak hile açma.
Açı, açık da bende hile var ama ben tek adam görebiliyorum.
diyordu. Ama ben diyorum dedi. Bir de aynı sınıftasın onları dedi. Evet dedi.
Oha hile var diyor lan bir de.
Sonra o orospu çocuğu diye bir şey yapmak
Lan havada uçuyorsun lan.
Ben havada uçamıyorum ne yazık ki.
zorunda Şimdi uyuz oldum yolda
Birisi beni dövüyor.
Ben tek adam görebiliyorum. O da öyle değil ki adam görebilmem.
hiç yapmayacağım.
Aa bak Alex var.
Tamam dedi ne kadar olacak ne kadar koyarsa koysun bize ne ben konuşacağım.
Önde iki üç kişi var. Herkes var ya.
Birinciyim.
Abi hile ya.
Kim?
Aman oğlu ya.
Hilelerle ben oynamam.
Aman oğlu. Neyse kimse hocalar falan sorduğunda biliyordu.
Ne olacak? Ne olacak ya? Zaten sıfır adam öldürdüm.
Bunları sordu.
Ben seni bile öldüremedim.
Bir daha geri
Kim ben mi?
Evet.
geldiğini bana
Bak bakayım.
Ben sıfır adam öldürdüm.
söyledi, gör yazdı.
Ben öldürdüm.
Neredesiniz lan?
Ben de görmedim zaten aşağı bak dedi.
Kim yendi oyunu?
Ben o zaman kuzenimin anlatayım
Sen hilesin oğlum.
He, Ayberk de hile.
yazdı. Ben sana yazdım.
Ayberk geber. Ah be öldüm.
Abi bak hile açar gelirim.
Tam kafaya. Ya bak tam kafaya.
Tamam kapatırız hileyi o bile.
Bize engel mi dedim. Yok dedi. O zaman sorun yok dedi.
Sıkıntı değil yani.
Abi ben oynamıyorum bir dahaki maç yokum.
Tamam
Biricik ya.
Ay,
ben de çıkacağım zaten.
H G oynayak.
ben
Dedim
Hayır hiçbir şey de yokum ben ya.
ama sana
Hilesiniz oğlum siz.
Ya bir hile işte ya hile. Ne güzel.
görmedin mi dedi. Bilmiyorum sana.
Adını hile koydum.
Ne güzel.
Adını hile koydum. Hop geri bas.
Yine üçüncü.
Ayberk arkana bak. Ayberk arkana bak.
Sen de önüne.
Ben de
Ah.
Ah be vuramadım King Fox. Tamam anne. King Fox geber.
Burak yanına bak, yanındayım. Arkanı dön bak.
Lan her yerde adam var.
Gördün mü?
Arkandayım.
Aa, Ayberk'i görüyorum.
Ho.
Sıfır adam öldürdüm ya.
Ya bak ya.
King Fox sırası.
Hilesin.
Ustayla yanındayım.
Oha ya.
Ne oğlum ya? Sana vurdum. Ya, yakınlaştım okla vurdum.
Bir kişi, üç kişiyiz.
Benim ilacı vardı o.
Kim çıktı?
Ha! King Fox geber.
Ne çok ağladınız be ya.
Ya kim çıktı oyundan? Kim kim?
Kızın
Aa, King Fox'u görüyorum.
Ben de seni.
Onun oğlu. Yar abimize.
Ya
Uuu iki kişi daha alırsa. Olsa ay e, neydi Emir? İki kişi daha alırsa oyun bitiyor.
Ama hangi kapan?
Ustayla kapan, saklan.
ne?
Sefer karşıma alacak.
Aa!
Siz olun lan, hayırdır size.
İki vs bir.
Öldürdüler lan. King Fox geber, sen bu bana vurduğun içindi.
Gel lan buraya. Oy.
Ya ananın
Kazandı.
Ben olacağım.
mı ya?
Oğlum sen hile misin lan ben?